Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bizler çok iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün size şahane bir Karadeniz pidesi tarifi veriyor olacağım. Bol soğanlı, kıymalı Karadeniz'in şahane pidesinin tarifine geçmeden önce eğer videomu beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açın. Sizi hiç bekletmeden tarife geçiyorum. Bir derin kaba bir buçuk yemek kaşığı toz maya, bir buçuk yemek kaşığı şeker ilave edelim. Bir su bardağı su alalım. iki yüz milim. Karıştıralım güzelce. Mayanın aktif hale gelmesi için üzerine örtelim. yirmi dakika sonra mayamız aktif hale gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bir bardak daha su ilave edelim. Toplamda dört yüz milim su ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Unu ilave etmeye başlayalım. İkinci bardak, üçüncü bardak, üç bardak un ilave ettim iki yüz milim bardaklarla. Bir karıştırıcıyla karıştıralım. Güzelce hızlı hızlı karıştıralım. Bir bardak da yanımıza alalım. Yavaş yavaş ekleyelim. Cıvık bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Onun için ben elimi sürmeden yoğuracağım hamuru bu şekilde. üç dört dakikamı alacak bu benim yoğurma işlemi. O bir bardak unu da arada bir yedirelim. Toplamda dört bardak un ilave ettim arkadaşlar. İyice yoğuralım. Yoğurduktan sonra üzerini bir kapakla kapatalım. Bir saat boyunca mayalanmasını bekleyelim. Bu şekilde yoğurdum ben, hiç elimi sürmeden. Çünkü dediğim gibi cıvık bir hamur. Evet, üzerini örtelim. Mayalanmaya bırakalım. Bu arada biz soğanlarımızı doğramaya başlayalım. Soğanları piyaz olacak gibi doğrayalım arkadaşlar. Yan yan. İnce ince yan yan doğrayalım. Ve şöyle elimizle mıncıklayıp soğanları karıştıralım.
Şöyle yan yan doğrayalım. Soğanları sıra sıra değil de böyle karışık olsun. Yani tel tel ayrılsın soğanların. Bu şekilde. Şimdi bir tavaya yarım bardak sıvı yağ alalım. iki yüz elli gram kıyma alalım. Bu pideyi siz isterseniz patatesli peynirli de yapabilirsiniz arkadaş ama orijinali kıymalıdır. Evet, doğradığımız üç büyük soğan doğradım ben. Soğanları biraz kıymayı alt üst ettikten sonra soğanları üzerine alalım ve tuz ilave edelim. bir yemek kaşığı karabiber. İyice karıştıralım. bir yemek kaşığı toz şeker. Toz şeker soğanın acısını alır. Daha lezzetli hale getirir ve insanlarda gaz yapmasını önler arkadaşlar. Onun için ilave ediyoruz şekeri yemeklere. Yarım demet maydanoz ilave edelim ve karıştıralım. Biraz daha pişirelim. Bu soğan inanın pidenin içinde hiç belli olmayacak. Pideyle de pişecek. Evet, hamurumuz mayalanmış. Yere bolca un serpelim. Bir kaşık dolusu tepeleme. Şimdi una elimizi sürelim. Hamuru almaya başlayalım. Sürelim, alalım. Evet, hemen sürelim. Una, una sürdüğümüz zaman elimize yapışmayacak. Şöyle havasını alalım hamurun hafifçe. Çok da bastırmayalım. Bolca un döktüğümüz tezgahımızda hamurumuz yapışmadı gördüğünüz gibi. Yumuşak bir hamur. Hamuru altı eşit parçaya bölelim. Şimdi pazılarımızı yuvarlak hale getirelim unlayarak. Evet. Fazla da hırpalamayalım hamurumuzu. İçten dışa doğru böyle unlayarak pazılarımızı hazırladık. Şimdi hamurumuzu açacağız. Uzunlamasına açalım arkadaşlar hamuru. Bakın bir iki merdane yardımıyla açıldı. Fazla ununu alalım. Tepsiye alalım hamurumuzu. Açtığımız hamuru içine bu şekilde malzemeyi ilave edelim.
Kenarından içe doğru kapatalım. Diğer kenarında o diğer kapattığımızın üzerine gelecek şekilde kapatalım. Şu an ters çevirelim. Düzeltelim, kenara alalım. Şimdi diğerine geçelim. Aynı şekilde yapalım. Böyle yuvarlayıp uzatalım. Uzun açalım. Merdane ile bu şekilde. Fazla ununu alalım. Tepsiye alalım. Üzerine malzemeyi ilave edelim eşit şekilde. Düzgünce kapatalım. İki tarafını da. Ve ters çevirelim. Bu şekilde düzeltelim. altı tane hamurum vardı. Altısını sığdıramayacağım tepsime. Bir tanesini ayırdım. Onu e, tavada gözleme yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde bakın uzunlamasını açalım arkadaşlar hamuru. Fazla ununu alalım. Tepsiye alalım hamurumuzu ve üzerine son kez malzememizi alalım. İki taraftan üst üste kapatalım. Böyle uzatarak üstüne getirip kapatalım. Ters çevirelim. Düzeltelim, aralarında biraz boşluk kalsın. Hamurumuz mayalı olduğu için biraz kabarabilir. Şimdi bir tabağa bir kaşık pekmez alalım. Ne pekmezi olduğu önemli değil. Benimki üzüm pekmezi. Yarım çay bardağı su alalım. Bunu pidelerimizin üzerine fırına vermeden önce sürelim. Ve yüz seksen derecede daha önceden ısıtılmış fırında pidelerimizi altı üstü kızarıncaya kadar kızartalım. Bakın bu şekilde şahane kızardı. Muhteşem oldu arkadaşlar. Bu pideyi çok kolaylıkla siz de yapabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ölçüler tamdır ve bu şekilde yaparsanız mükemmel olur. Pidemizi fırından çıkardıktan sonra yarım saat üzerine örtülü bir şekilde bekletirsek biraz yumuşak olur arkadaşlar. Daha güzel olur. Ve bu şekilde dilimlere ayıralım.
Siz istediğiniz büyüklükteki dilimlere ayırabilirsiniz. Bakın, içi bol malzemeli, harika yumuşacık pidelerimiz oldu. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.